Ben ne zaman yalnız kaldım bilmiyorum. Ne tuhaf. Vaktim olmazdı. Yalnızlığı bunca bilirken kendimi hiç yalnız sanmazdım. Çevremde hep birileri vardı. Ben hep birilerinin yanındaydım. Günler belirsiz bir gelecek için neredeyse kendiliğinden hazırlanırdı. Aramızda habersiz gidip gelen gündelik armağanlarla, kendi kendini taşıyan bir ırmağın akıntısında hayat bizi kendi sahillerimize ulaştırırdı. Bazı evlerden taşınırdık. Bazı insanlar girip çıkardı hayatımıza. Bazı mektuplar alırdık. Bazı sözler, çiçek selamları. Sonraları bazı tanıdıklarımızın ölümleriyle de karşılaştık. Elde olmayan nedenle sudaki halkalar gibi genişleyen küçük alınganlıklardan büyük dargınlıklara, vazgeçişler, unutuşlar, kayıplar. Birbirimizi çok sevdik hep. Yıllarla azala azala. Şimdi ne zaman yalnız kaldığımı düşünsem, yalnız olmadığımı kanıtlamak istiyorum kendime. Eskiden iki albüme sığdırdığım hayatım, şimdi sığmıyor eskilenlerle çoğalmış fotoğraflara. Telefonun başına geçiyorum. Alt alta dizilmiş onca ad arasında seken ömür parçası, gün oluyor meşgul numaralarla. Şimdi ne zaman yalnız olduğumu düşünsem, şimdi ne kadar yalnız, yalnız olduğumu anlamam için beni hiç yalnız bırakmadınız. Ben ne zaman yalnız kaldım bilmiyorum. Her zaman yalnızdım, bunu biliyorum. Büyücü ellerimin kara sanatı yazı. En çok ben onardım dostlukları, en çok benim elim dikiş tuttu. Bağışlamasız sanarken kendimi, en çok ben unuttum kalbimin benden sakladıklarını. Tığla içeri çektim takılmış kazıkların ipini. Denenmemiş başlangıçları göze aldım. Hafifletilmiş hasarları, görmezden gelinen enkazı, mutfağa beklemek hep bana kaldı. Bir şiirden, bir romandan, bir filmden çıkıp her seferinde aydınlık bir inat gibi yeniden karıştım hayata.
Hiç el değmemiş gibi yeniden konuk geldim. Odalarınıza, ruhlarınıza, buraya. Eski aşklarım, neredesiniz? Hepinizi çok özledim. Şimdi birdenbire bir köşeden çıkıp bana yalnızca merhaba deseniz, o zamanlar hiç mutlu etmediğiniz kadar mutlu edersiniz. Bir zamanlar bütün ağladıklarımı geri verebilirim size. Sağ olun demek isterim. Sağ olun. Sanki beni yeniden sevdiniz. Ama biliyorum pis bir yağmur başlıyor. Şemsiyem yok yanımda. Yağmurda yürümekten nefret ederken yürümekte ısrarlıyım gene de. İsterseniz kederdeki bütünlük diyelim buna. Ne kadar ıslansam o kadar çıkacağım sanki. Bir zamanlar çok daha bütün olduğumu sandığım o yıkanmış zamanlara. Yeni değil, keşfine gençlik verilmiş gerçekler. Her zaman yalnızdım. Kitaplar kadar yalnız. Yalnızca yalnızlığımdan gürültücü bir kalabalık yaptım. Herkes için farklı aldanışlar, kurtarılmış hayatlar yok pahasına. Her zaman yalnızdım. Yanardağlar kadar yalnız. Ey kafiye sevenler! Şimdi beni gökyüzünde bir yıldız sananlar. Yanıldınız. Nankörlük etmeyeyim gene de. Yalnızlığımı daha az hissettiğim anlarım oldu yalnız. Evimde hep aynı anda çalar telefonla kapı. Gene öyle oluyor. Hiç yalnız bırakmazlar beni. Yalnızlık bilgisiyle çatılmış arkadaşlıkların korunaklı gölgesinde. Yalnızlık için çalar telefonlar, kapılar. İstersen bana uğra ya da akşama buluşalım. Ölmeden yapacak çok iş var.